Dengesine oturacakmış. Al sana denge.
Ben şom ağzıma.
Ya senin hiç utanman yok mu ya?
Ay var. Aa.
Yok mu ya?
Şunu alın manyak. Manyak.
Ne oluyor yine ya? Peri, Peri gel.
Komşular ya sen...
Sen tamam tamam dur be.
Oo, yalnız takdir ettim hakikaten pataküte vuruyor yani. Gerçekten vuruyor ya.
Provoke ediyor.
Biz mafyadan korkuyorduk. Mahallenin kızı delirdi Peri.
Ay biri ayırsın şunları ya. Bir müdahale edin artık.
Bir eski karından dayak yemediğin kalmıştı milletin ortasında. Onu da başardın. Aferin sana.
Vallahi ya, geberteceğim.
Ne yapayım amca? El mi kaldırayım kırk kilo kadına? kırk var mısın sen kız? Ne oldu? Tamam.
Ah! kırk kilo mu? Aşk kör etmiş bu çocuğun gözünü.
Ne oluyor? Burada ne oluyor?
Allah Allah ne oluyor? Apartmanı siz niye huzuru bozuyorsunuz ya? Burası bunların yaşanacağı bir apartman değil.
Bravo.
Lütfen buranın huzurunu bozamazsınız ya. Dur Melike, Melike. Farkındayım. Bu apartmana yeni taşınan sakinlerimiz var. Ama hepinizi uyarıyorum. Bu apartmanın huzurunu bozan olursa cehennem azabı yaşatırım ona.
Yapar. Yetkisi var.
Evet.
Bravo. Bravo Cevdet, bravo.
Ya sen niye alkışlıyorsun orada?
Yalnız biz kendi aramızda konuşuyorduk. Aile içi bir mesele yani.
Aile
Hala kaldırıyor.
Bence saldırganı şikayet edin.
İşte.
Avukatı benim anne ya. Başıma iş mi vereceksin? Yok şikayet falan.
Melike bak güzellikle rica ettim sana polis çağırırım. Çekinmem çağırırım.
Saçmalama Cevdet abi, ne polisi ya?
Aferin, aferin. Böyle sakin olun ama bizim polisle falan işimiz olmaz. Değil mi evladım?
Reis Bey ben polisi caydırma manasında şakaşulli yaptım.
Cevdet, Mustafa benim var. Nergis sen yürü, yürü, yürü doktora.
Gel beni çekme, sen de yukarı, yukarı sen de yürü.
Al git ya.
Alo. Ah, merhaba. Merhaba. Ben Nergis Verbey. Ee, Melike'nin annesi. Ee, evet, evet. Ayda Hanım'ın eski hastalarından. Ee, bizim acilen Ayda Hanım'a gelmemiz gerekiyor. Bir randevu ayarlayabilir misiniz? Ne, yap ne yapabiliriz?
Geleceğini gör de titre. İşte al bak. Senin Melike'n bu.
Anne benim Melike'm falan değil o ya. Saçmalayıp durma sen de. Ayrıca bana ne Melike'den, beni ilgilendirmiyor. Ben çekirdek çitleyeceğim. Stres oldum iyice.
Sema. Sema. Ne yapacağız? Sema gelsene hadi.
Bunu bana biri açıklayabilir mi ya? Biri açıklayabilir mi? Bu adamın bizim evimizde ne işi var? Biriniz açıklasın. Nasıl tutabilir burayı ya?
Melikeciğim bak şimdi e, bir küçük bir yanlış anlaşılma oldu. Ben özür dilerim ama sana her şeyi anlatacağım. Her şeyi anlatacağım, tamam mı anneciğim? Sakin ol ne olur.
Ben sana söz veriyorum. Tamam ben bu adamı o evden çıkartacağım, sana söz veriyorum. Sen bana güven kızım ya, güven.
Melo, ben açıklayayım istiyorsan.
Açıkla Melike. Vallahi bir şey yapmayacağım.
Melike söz mü?
Söz veriyorum, hiçbir şey yapmayacağım.
Yapma.
Yapmayacağım.
Söz ver. Bana söz vermedi.
Anlat lan.
Şimdi kontratı da yapalım dedik biz. Avukatla beraber ben de avukatla tamam deyin. Açıklamama izin vermiyorsun. Daire olarak şeyi yaptım ben.
Yürü çık alandan.
Tamam anlatıyordum tam bir şekilde.
Git apartmandan çık.
Anlatıyordum ama.
Çık hadi. Git şu apartmandan ya.
Ya aman komşular neler yaşanıyor ya.
Onlar benim komşularım, benim.
Benim de komşularım. Kimin komşularısınız?
Benim komşularım.
Tamam be Allah Allah. Erkek sığınma evi bilen var mı?
Hala sığınma diyorsun ya.
Tamam ya.
Ya biri bana açıklayabilir mi? Evliyken beni aldattı, başka kadından çocuk yaptı. Nasıl oluyor da benim anamın, babamın evini kiralayabiliyor ya? Açıklayın ya bunu bana.
Ben her şeyi açıklayacağım.
Ben sana söz veriyorum ya. Ben sana söz veriyorum. Dedim ya ben bu adamı çıkartacağım o evden. Sen bana güven kızım ya, güven. Hadi şimdi Ayda Hanım bizi bekliyor. Acele edelim. Hadi gel. Hadi yavrum doktora götüreyim seni. Hadi prensesim.
Ne doktoru ya? Ya bunca şey yapan o Ayda Hanım'a, doktora niye ben gidiyorum ya? Onun gitmesi lazım doktora, benim değil.
Güzel kızım, bak her şey geçecek, her şey düzelecek, tamam mı? Hadi bir tanem, hadi prensesim gidelim. Hadi.
Hadi canım. Hadi.
Hapşır.
Hadi.
Allah Allah. Karavanda bir şey olmuş ama anlayacağız bakalım ne oldu.
Reis Bey işte böyle olaylar olaylar. Bir isteğiniz var mı? Yok tamam. İyi günler.
Ah Roza. Şu koca yedi tepeli, üç asma köprülü İstanbul'un altına da üstüne de hükmüm geçti. Ama şu meczup oğlana sözüm geçmedi ya. Yanarım yanarım ona yanarım.
Onun kalbini dinlemiyor. Siz Reis Bey, ona küçükken hiç hayır demedi.
Diyemedik tabii. Babası ölmüş Sabi'nin gelmiş, ceketimin altına saklanmış. Nasıl diyelim? Kızlarımı şımartmadım onu şımarttığım kadar. Yavru aslan istedi, onu bile aldım, o kadar yani.
Yok, almayacak. Yavru kedi alacak. Mau.
Öldük ya. Bittik ya. Yemin ediyorum ya. Of. İç kanama geçirebilirim, hazırlıklı olun.
Gel gel, tehlike geçti. Hastaneye götürdüler senin manyağı.
İyi. Götürsünler deli manyağı. Kapatsınlar hatta hastaneyi, hiç çıkarmasınlar.
Taner Bey, ben size gömlek getiriyor. Apartmana yattı siz pis pis fareler pıt pıt yapıyor. Ama
Pıt pıt yapıyor ne istemiyor ben ya, dur.
İstiyor.
Uzatma be. Üf, her yerim çok kötü. Ay.
Of. Beş köpek gücünde saldırdı deli manyak. Acıması yok bu kızın ya.
Ama siz onun alanına girdi. O sizi istemiyor, siz anlamıyor.
Taner, evladım, yürü gidelim buradan. İstenmiyorsun burada, niye anlamıyorsun bunu?
Ben hiç öyle anlamadım ya.
Yavrum nesini öyle anlamadın? Kız sana sorun sende değil bende demedi ki. Yeni bir ilişkiye hazır değilim demedi ki. Kız seni önce boşadı, sonra da burada herkesin gözü önünde seni dövdü evladım, dövdü.
Dövdü diyor Taner Bey. Ki biz de gördük, hepimiz şahidiz. Melike seni dövdü.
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 Ben de söyleyeyim, dövdü. Hatta hep beraber diyelim. Dövdü. Yine söylüyorsun, sus be.
Dövdü.
Allah Allah. Ya bak şimdi amca, ben olaya dövdü olarak bakmıyorum. Yani bence Melike beni kıskandı. Tabii bir birikmişliği var onun. Hani bu istemeden yaşanan ihanet olayından dolayı böyle davrandı diye düşünüyorum. Amca bak, bence Melike hala durumu anlamadı. Yahu biz sonuçta Eda'ları Kıbrıs'a göndermedik mi? Çocukla beraber orada mutlu mesut yaşayacaklar. O olay kapandı. Bir tek çocuk askere giderken el öpmeye, helallik almaya gelecekler. O kadar. O yani olay. Bitti gitti. Ama anladığım kadarıyla Melike hala durumu atlatamadı. O yüzden böyle davranıyor. Tabii. Ama bu arada bakın. Ben izin verdim Melike'nin zehrini salmasına. Taner dedim. Bu dayağı yiyeceksin, mutlu mesut yaşayacaksınız dedim. Taner dedim. Egonu dedim, delikanlılığı dedim, bir kenara bırak dedim kendimi.
Yavrum evladım sen nasıl bir nebatsın? Bak seni tarif edecek bir hayvan ismi bulamıyorum. Nebat diyorum sana, nebat.
Nebat diyor.
Nebat ne? Ya amca bir dinlesen beni, bir müsaade et bitireyim ben lafımı. Bakın ben diyorum ki burası benim için en uygun yer. Neden? Çünkü ben burada kalacağım. Ona ne kadar sadık olduğumu, onu ne kadar sevdiğimi göstereceğim Melike'ye. O da beni affedecek. Hem Doğan'la da zaten bir şey olmamış ki. Konuşmaya gitmişler. Ceylan anlattı ya her şeyi sonuçta. E öyle düşün. Bundan sonra önümüz açık. Yol boş. Yokuş aşağı, bayır aşağı, yardır Taner gitsin. Öyle düşün. Ah, bu Doğan insan ya. Adam bu adam. Bak ben buraya taşındıktan sonra komşu olunca daha da yararı dokunacak bize amca. Net. O yüzden net. Bu ev benim için en uygun yer. Kesin ya.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Taner. Ben gidiyorum. Başka bir olay istemiyorum. Bu dünyadaki imtihanım da senmişsin. Ben de onu anladım şu anda.
Ya amca ben seni üzmek istemiyorum ya. Ama sen de biraz bana hak versen.
Lan! Bak bir iki güne aldırıyorum seni. Roza!
Ah.
Bavul, mavul, pasaport, pasaport her şey hazır olsun ona göre. Şantiyeleri gezmeye gidiyoruz. O kadar.
Ama
O kadar.
ya benim her yerim ağrıyor. Yaralıyım ben. Gelmeyeyim mi? Bana bak. Benim psikolojim bozulup felç falan geçirebilirim. Hazırlıklı olun ha.
Ben Reis Bey'i yolculuyorum.
Ah! Yok yok bir şey yok bir şey yok. Kalbim atıyormuş. Ben heyecan yapmışım durduk yere.
Siz rüyada yaşıyor Taner Bey.
Ha.
İç biraz daha.
Ha. Tamam tamam bir dakika. Ya yeter be kızım neymiş ya yeter ya.
Ama çok lezzetli ya. İçmek lazım bol bol. Depresyon geçecek Taner Bey. Haydi.
Kızım ben depresyonda değilim. Benim haklı bir davam var. Bununla değildi. Davam var. Onun peşindeyim ben.
Siz gerçekler görmüyor Taner Bey. Bunu içecek. Tamam?
Ya gerçekler sulandıkça mı ortaya çıkıyor Roza? Allah aşkına ya böbrek nakli yapacağız yeter.
Sisler dağılacak. Gerçekler görünecek. Siz kendinize yalan söylemeyecek Taner Bey. Toksinleri atacaksınız.
Doksin ne ya? Bir dakika. Şimdi o yüzden mi bir kız bir erkeği terk ettiğinde sen üstüne bir bardak soğuk su iç oğlum derler? Aşk toksin bir şey mi? Yo hayır. Aşk çok tatlı bir şey. Ben istemiyorum ki içimdeki güzel duyguları bol bol su içip idrar yoluyla atmak.
O sizi sevmiyor. Siz onu seviyor. Ne oluyor bu? Sizin duygular? Toksin. O yüzden ne yapacak? Su içecek.
Bak Rozacığım, sizin orada su içip sevda baştan gidiyor olabilir. Ama bizim burada böyle bir şey yok. Sarılıp yatmak da lazım. Hatta türküsü bile var. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevdam baştan.
Sus!
Ne oluyor?
Yasak. Komşular var. Bana bak.
İnanmak, iyileşmek yarısı. Tamam. Siz bana inanacak Taner Bey. Ben sizi kurtaracak.
O zaman bu durumda iki yarım inanmak bir tam iyileşmek yapıyor mantıken. Deneyelim. Mesela diyelim ki ben grip oldum. Sen de bana dedin ki grip değilsin, grip değilsin dedin iki kere.
Grip değilsin, grip değilsin.
Ben de inandım. Ne oldu şimdi? Ben hala gripim ama. Geçti mi grip? Hayır. O zaman bu mantıkta sen tıbba ve mantığa hakaret etmiş oluyorsun.
Ben tuvalete gidiyor. Afiyet olsun Taner Bey.
Aklım gitti.
Oo Razo Hanım, yine antin kuntin bir şeyler etmişsin ha. Ya Şef Mehmet Özer bile senin gibi değişik yemekler edemiyor.
Anten konten.
Üç silahşörler sen tanımazsın.
Ama bunlar iki tane anten konten.
Ona bakarsan üç silahşörlerde dört kişiler yani. Tasos, Rodos, Mikonos, Kos. Biz bir şey diyor muyuz? Hayır.
Onlar silahşörler değil Taner Bey. On iki adalar.
on iki adam mı? Silahşörler ne ara çoğaldılar ya? Bizim haberimiz yok. Nasıl çoğaldı bunlar?
Yalnız bende de dört tane oldukları bilgisi var Taner Bey.
Değil mi? on iki çok. Bunlar bölünerek mi çoğaldı? Vuruşarak mı çoğaldı bunlar? Kılıç darbeleriyle de çoğalabilirler bu arada. Allah Allah. Roza, sen her biliyorsun bunu da bilirsin. Silahşörler nasıl çoğalır?
Leylekler e, marifetiyle Taner Bey.
Leylekler. Bak bu bilgiyi bende yeni. Gerçekten. Bu arada on iki ada da on dörttür toplamda. Tabii. Hatta yüz yıl savaşları da yüz on altı yıl yapılmıştır. Allah Allah. Bu insanoğlu niye o zaman bu rakamlarla sürekli oynuyor ki? Tam bir isim vermiyorlar. Mesela yüz on altı yıl savaşları olmuyor. Farkında mısınız? Olmaz. Ama on dört ada oluyor. Niye on iki ada? Hayır, bu insanoğlunun on ikiye on dörde nazaran ne hatırı olabilir yani?
Taner Bey, onların adalarla bir ilgisi yok o tabirin.
Neyle var?
Onlar yönetim şekli olarak o
Razo Hanım, bu yemeğin adı nedir?
ahtapot ızgara, ton balığı, deniz tarağı.
Yeter be kadın, bu kelimeyi kullanma artık ya.
Sizin genel kültür çok kötü Taner Bey.
Senin çok iyi yani. Senin Türkçen yüzünden genel kültürümüz bu halde. Ama Melike.
Ne haber Melike Hanım? Daha iyi oldun mu?
İyiyim. Doğancığım çok daha sakinim, çok daha keyifliyim. Bugün duygusal terörle fiziki şiddet arasındaki farkı öğrendiğim bir gündeyim. Hatta bir pratik yapalım hemen.
Allah! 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 Allah bu ne? Allah! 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 Allah!
Dövme dövme dövme.
Allah! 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 Ay! Ay! Allah! Allah bu ne? Allah!
Allah'ım tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Ay! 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 Ay!
Melike! Adamı atacaksın sofraya değil.
Kızım öyle akıl mı verilir Allah Allah? Oldu olacak bir kez daha dövde ya. Sen de ne yapıyorsun ayrıca Cevdet? Tarkan mısın sen, ahtapotla savaşıyorsun burada be? Allah Allah. Sen Tarkan'ı biliyor musun kız? Ha? Atıma ot, itime et getirin. Ben Tarkan. Yüce Altar'ın oğlu Tarkan. Şivesi vardı böyle tabii. Tar Tarkan nereliydi acaba ya?
Tarkan Rizeli Taner Bey.
Değil mi? Hayranıyla evlen. Kızım onu mu diyorum? Benimki hancının kızıyla evlendi. Hani Tarkan, Yüce Altar'ın oğlu Tarkan. He? Ayrıca Rize'nin Orta Asya'da ne işi var?
Ya ne Rize'si ne Orta Asya'sı? Taner Bey bana saldırdı ahtapot. Beni niye kurtarmıyorsunuz ya?
Cevdet ben ahtapotla insan arasına girmem. Rahmetli babamın vasiyetidir bana.
Sizin baba öyle dedi size.
Tabii. Adamın bana vasiyetiydi. Rahmetli ölmeden önce beni yanına çağırdı, tamam mı? Dedi ki Taner oğlum dedi. Buyur baba dedim. Gel buraya dedi. Tamam babacığım geliyorum dedim. Eğil oğlum dedi. Hayırdır inşallah dedim. O zamanlar sesi çok çıkmıyordu adamcağız. Eğil dedi. Buyur baba dedim. Dedi ki oğlum sen sen ol, ahtapotla insan arasına girme dedi.
Allah Allah. Niye böyle bir şey dedi ki acaba?
İşte bugünden dolayı öngörülü bir adamdır rahmetli. Ya bir de Şaman Baba vardı. Bir gün beni çağırdı dedi ki Taner'im gel buraya dedi. Taner'im mi dedim, uzatma gel buraya dedi. Buyurun Şaman babacığım dedim. Ne oluyor hayırdır inşallah dedim. Oğlum dedi. Sen sen ol dedi. Bak çocuğa böğürtlen yedirme dedi. Bak.
Sen ne diyorsun ya? Ne saçma sapan konuşuyor bir de oturuyoruz dinliyoruz ya bu adamı.
Senin kadar seri, sistematik bir şekilde saçmalayan bir insan ben daha önce hiç görmedim Taner. Yani bu adam önce insanın korteksini etkisiz hale getiriyor, sonra böyle beyin sinapslarını uyuşturuyor. Sonra o uyuşturduğu yerden yemeye başlıyor, aynı fareler gibi.
Pardon ben niye fare oluyormuşum Doğan abi?
Hani fareler böyle bir şeyi yemeden önce uyuşturuyorlar, anlamıyorsun ya, sonra yemeye başlıyorlar. Ondan dedim Taner.
Ha. Evet öyle bir hipnotize ederim. Öyle bir huyum vardır net. Anladım.
Ya ikiniz de ne, ne anlatıyorsunuz? Ben ne, ne dinliyorum sizi ya?
Bana bak.
Seninle mahkemede görüşeceğiz.
Niye mahkemede görüşüyoruz ya? Balkonda görüşelim ex babacığım. Gelin bir şeyler için. He? Deniz darağı yiyelim.
Bak! Hala ex baba diyor. Hala balkonum diyor ya.
Ne diyeyim? Mahmut mu diyeyim? Ne diyeyim? Bu adamın da sinirlenmeye yer arıyor ha.
Az önce birimiz duygusal terör, birimiz de fiziksel şiddet yaşadı. Fark ettin mi?
Evet abi, Melike uygulamalı gösterdi onu.
Bravo. Bayılıyorum beni yakaladığın zamanlar sana ya.
Sağ ol.
Allah Allah. Benim de üstüm başım berbat oldu ya. Ya neyse ben eve gideyim, Zemzem yemek hazırlamıştır. Hem yemeğimi yiyeyim hem de şu üstüm başımı değiştireyim. Hadi kolay gelsin.
Roza! Roza!
Ah, yine ne var Taner Bey?
Aa ne ya? Biraz kibar olsana. Efendim denir. Çok sıkıldım. Hadi tavla atak.
Niye? Lazım değil mi?
O anlamda değil. Tavla oynayalım diyorum yani. Gel. Kız gel otur şöyle gel.
Tavla bilmiyor, satranç biliyor.
Kim?
Kim ki?
Sen dedin. Tavla bilmiyor, satranç biliyor.
Kim?
Kızım sen dedin ya. Tavla bilmeyip satranç bilen kişi kim?
Ben.
E o zaman ben desene. Tavla bilmiyorum, satranç biliyorum desene. Niye gayip kişi gibi bahsediyorsun kendinden? Allah Allah, iyilik ekleri de ne oldu? Sen üçüncü tekil şahıs değilsin. Lütfen. Sanki röportaj veriyor ya. Bak ünlülerde de böyle oluyor. Tabii. Mesela onlar da röportaj verirken gazeteciler onlara üçüncü tekil şahıs gibi soruyorlar. Mesela diyorlar ki Kobra Murat'ın bir günü nasıl geçer diyor. Bak Kobra Murat'a soruyor bu soruyu. O da gaza gelip diyor ki Kobra Murat sabahları uyanır, kahvaltısını yapar, biraz roman oynadıktan sonra dışarı çıkar diyor. Bak sanki üçüncü tekil şahıs. Allah Allah. Konu iyilik eklerinden Kobra Murat'a nasıl geldi görüyorsun değil mi? Ama benim iyilik eklerim iyidir. Okulda da böyleydim ben. Tabii. Dil bilgisi dersinde çok iyiydim ben. Benim dil bilgim çok iyiydi. Ama mantığım daha iyiydi. Bu durumda ben mantıklı bir dil bilimci oluyorum.
Hı.
Ya. Hadi oyna.
Nasıl olacak?
Ya çok kolay. Bak senin on beş tane pulun var.
Hangisi?
Ya ne fark eder işte, beyazlar senin olsun. Hadi zarı at.
Niye? Lazım değil mi?
Kızım o anlamda değil. Zarı buraya at, zarla oynanıyor oyun.
Tak.
Öh. İlk zardan düşeş. Sen de maşallah tavla oynamayı bilmiyorsun ama zar tutmayı biliyorsun.
Tutmadan nasıl atacak?
Kim?
Kim kim?
Tutmadan kim atacak dedin ya, kim atacak?
Ben.
Ya o zaman ben desene, tutmadan zarı nasıl atayım desene. Allah Allah. Nedir senin bu kendinle olan savaşın ya? Niye kendini hiç sevmiyorsun? Neden kendin yokmuş gibi davranıyorsun? Sen varsın. Ayrıca bu Türkçedeki iyelik eklerini açtığın savaş ne? Ne bunun sebebi? Kendin yokmuş gibi davranma. Sen Roza Ziyagil'sin, kendine gel.
Kim?
Kafam karıştı, boş ver. Hadi altı altı oyna. Bak şuradan, bak şurayı kapat, şuradan kaç.
Nereye?
Ya Allah Allah. Altı altı ya.
Ah.
Buradan bunu at. Bunu da kaç buradan. İçeriden dışarı kaç işte.
Taner.
Doğan abi.
Buldun elin savaştan kaçmış Ukraynalısın. Ne artistlik yapıyorsun? Gel buraya da boyunun ölçüsünü alayım.
Aha. Vallahi olur, tamam.
Ama konuşmak yok fazla ha, söyleyeyim. Sadece oyun.
Tamam söz, asla konuşmayacağım. Kapattım. Roza şunları bana uzatsana hiç ellemeden. Bir de dizmekle uğraşmayalım. Heh. Geldim abi.
Roza en son ne attın sen?
Dur.
Sen var ya adamsın adam. İyi ki abi demişim sana.
Biz buna konuşmak diyoruz Taner.
Tamam sustum.
Oo, Allah muhabbetinizi arttırsın gençler.
Ya öyle bir şey değil bu Cevdet abi ya.
Nasıl bir şey değil.
Yani muhabbetlik bir durum yok yani. Doğan abi yasakladı.
Aynen, sadece oyun oynuyoruz. Öyle duygusal bir bağ yok aramızda.
Ha, tek gecelik ilişki gibi mi yani?
Hmm, fazla sohbet etmiyoruz. Bir kere oynuyoruz. Oyun bittikten sonra da birbirimizi aramıyoruz.
Ha, Gencüse. Severler güzeli gencüse. Askerdeyken Genelkurmay Başkanı ile oynuyordum ben hep.
Mübalağa. Abartıyor diye diyorum. Yoksa beş dört gibi.
Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.